Merhaba arkadaşlar, bugün basit bir peyote tekniği çalışacağız. İnternetten şöyle bir video aldık. Ee, güzel bir kızçemiz bunu istemiş model olarak. Ben de anlatıyorum. Şimdi şuraya kadar bir bileklik, iki bileklik, üç bileklikten oluşuyor. Biz şimdi en basit peyote kurumunu göstereceğim. Burada sayarken bir, iki siyah, üç, dört bakır, beş, altı siyah. Toplamda peyoteyi kurarken altı tane boncukla başlıyorum arkadaşlarım. Şimdi hiç düğüm atmadan iki tane siyah, iki tane bakır, iki tane siyah alaraktan altı boncuğumu şu şekilde dizdim. Şimdi peyote kurulumu nasıldı? Payotede bir boncuk atlıyorum, diğer boncuğu yapıyorum. Bir tane siyah aldım. Baştaki siyahı atlayıp ikinci siyahtan çıkıyorum. Şimdi bakırın üstüne bakır geleceği için birinci bakırı aldım. Baştaki bakırı atlayıp ikinci bakırdan çıkıyorum. Evet, şu şekilde. Tekrar bir tane siyah aldım. Bu siyahı atlayıp buradaki siyahtan çıkıyorum arkadaşlar. Kurulumum gerçekleşti. bir, iki siyah, bir, iki bakır, bir, iki siyah şeklinde. Şimdi buraya güzelce bir düğümleme işlemi yapacağım arkadaşlar. Burada sıkıntı yaşamadan. Hı hı. Sonra peyote biliyorsunuz bir atla bir boncuk koy. Koyduğumuz boncuk bir önceki içeride kalan kısmın üzerine geliyor. Şimdi ne yapıyorum? Aldığım boncuk şuradaki siyahın üzerine gelecek. Bir siyah aldım. Yanındaki siyahtan çıktım arkadaşlarım. Bir bakır alıyorum. Yanındaki bakırdan. Bakın işlem bu. Tekrar siyahımı aldım. Siyahtan çıkıyorum arkadaşlar. Böylelikle de internette gördüğünüz yapımı olmayan teknikleri de peyote tekniğiyle bu şekilde kurabilirsiniz. Önemli olan sayıp işlemi gerçekleştirmek. Bakın bakır alıyorum, bakırın yanına. Zaten beni renkler modele göre kurulumu gösteriyor. Şu şekilde devam ediyorum. Siyahımı alıyorum. Yanındaki siyahtan çıkıyorum. Bakırı alıyorum. Yanındaki bakırdan bakın şu şekilde çıkıyorum. Bitmiş halini de tekrar kilit taktığımızda resim olarak paylaşırız. Ya da üçlü şekilde bir dahaki videomuzda diğer üçgen modelli bilekliğimizin kuruluşunu yapar. Yan yana bilekliğimizde gösteririz sizlere inşallah. Şimdi ben kısacık yaptım. Çok da video sizi sıkmasın. Gördüğünüz gibi şurada aynısı birebir oldu. Yani peyote kurulumu bu kadar basit ve bu kadar kolay. Görüşmek üzere.